Evet canlar, pekiştirme testi on ikideyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir tüccar ellişer liraya aldığı iki üründen birini otuz beş liraya, diğerini yetmiş beş liraya satıyormuş. Tüccarın bu alışverişteki karı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Canlar bakın, önce maliyeti bir hesaplayalım. İki ürünü de her birini ellişer liraya aldığına göre yüz T L'lik bir maliyet var. Bakın birini otuz beş liraya, birini yetmiş beş liraya sattığında kasasına yüz on T L girdiğini görüyorsunuz. Yani aslında yüz liralık maliyette on lira kar var. Demek ki yüzde on karımız varmış. İkinci sorumuzda yüzde yirmi kar ile satılması planlanan yumurtaların bir bölü beşi taşıma sırasında kırılıyormuş. Kalan yumurtalar yüzde kaç karla satılmalı ki hedeflenen kar oranı gerçekleşsin diye sorulmuş. Canlar hatırlayın, bir cetvel yardımıyla bunu çok kolay bir şekilde halledebiliyorduk. Bakın biz beş tane yumurta aldığımızı düşünsek, yani şöyle beş eşit parçaya bölelim. Ee, bir bölü beşi taşıma sırasında kırılmış. Yani beş birimin bir birimi kırıldıysa orada yüzde yüzlük bir zarar vardır. Ee, normal şartlarda kalan yumurtalar da artı x karla, yüzde karla satılsın. Ve bakın buranın tamamının toplamı dört x eksi yüzdür. Bölü beş parça olduğu için beşe böldük. Ve satış sonunda yüzde yirmi kar planladığı işin için e, bunun sonucu yirmi olmalı, olması gerekir. İçler dışlar yaptık. dört x eksi yüz eşittir yüz. Karşıya gönderdim. dört x eşittir iki yüz. X'imiz buradan elli gelmiş oldu. Üçüncü sorumuz iki bin yirmi M S Ü sınavında çıkmış bir sınav sorusu canlar. Dönem içerisinde öğrencilerine iki sınav yapan bir öğretmen her bir öğrencisinin birinci sınav puanının yüzde kırkı ile ikinci sınav puanının yüzde altmışını toplayarak o öğrencisine ait dönem sonu puanını oluşturmak istemekteymiş. Ancak hesaplamada yaptığı bir hata sonucu öğrencilerden, öğrencilerinden Zeynep'in dönem sonu puanını birinci sınav puanının yüzde altmışı ile ikinci sınav puanının yüzde kırkını toplayarak hesaplamış. Yani tam tersi hesaplıyor. Öğretmen bu hatayı düzelttiğinde Zeynep'in dönem sonu puanı iki artarak seksen bir olmuştur. Buna göre Zeynep'in ikinci sınav puanı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi canlar birinci sınav puanı diyelim, ikinci sınav puanı diyelim şu şekilde. Bakın burada yüzde kırk, yüzde altmış var ya, hani yüz x, yüz y diye büyük atamak yerine şöyle yapabilirsiniz. yüzde kırkın biliyoruz ki iki bölü beş olduğunu, yüzde altmışın da biliyoruz ki üç bölü beş olduğunu. Yani siz ilk sınava iki x diyebilirsiniz, ikinci sınava üç y diyebilirsiniz. Pardon, ee, şöyle diyeceğiz. beş x'e beş y diyebilirsiniz. Hatırlayın, kesir problemlerinde de değişkeni atarken paydaya göre rahat bölünsün diye veriyorduk. Ama tabii ki hiç kesre çevirmeden direkt yüz x yüz y de diyebilirsiniz. Şimdi canlar, Normalde doğru hesaplaması gereken durum şu. Birinci sınavın yüzde kırkı, yani bakın bunun iki bölü beşini aldığınızda iki x olacaktır. Artı ikinci sınavında yüzde altmışı yani üç bölü beşini aldığınızda üç y olacaktır. Bu doğru hesaplaması gereken ve bakın burası seksen bir oluyormuş, öyle diyor hatayı düzelttiğinde. Hatalı yaptığı durumda birinci sınavın üç bölü beşini alıyor. Yani üç x artı ikinci sınavında iki bölü beşini alıyor. Yani iki y. Bu da bakın yetmiş dokuzmuş. Neden? E, düzelttiğinde iki puan artarak seksen bir olduysa doğrusu demek ki yetmiş dokuzmuş, iki artmış seksen bir olmuş. Şimdi biz neyi istiyoruz? İkinci sınav puanını, yani y'yi istiyoruz canlar. O zaman biz y'yi bulmak için burada x'leri yok edelim. Bunu üç ile genişletiyorum. Bunu eksi iki ile genişletiyorum. Bakın yukarısı altı x artı dokuz y eşittir iki yüz kırk üç oldu tabi buraya da dağıtınca. Burası da eksi altı x eksi dört y eşittir. Eksi iki de buraya dağıttığımız zaman eksi yüz elli sekiz gelmiş olacaktır. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Bakın altı x'ler gidiyor. dokuz y eksi dört y beş y olmuş olacaktır. Bakın bunları da topladığımızda buradan beş gelmiş olacak. Ee, burası da sekiz, seksen beş oldu. Yani biz zaten beş y'yi arıyorduk aslında bakın. Gördüğünüz gibi ikinci sınav sonucunu cevabımız Adana gelmiş oldu. Dördüncü sorumuz iki bin on sekiz T Y T'de gelmiş sınav sorusu canlar. Belirli bir bölgede ev ve arsa alım satım işlemi yapan Ali Bey'in bu işlemlerde kullandığı birim fiyatlar tabloda verilmiştir. Ali Bey dört yüz elli bin T L'ye aldığı bir evin satışından elde ettiği paranın tamamı ile bir arsa almış ve sonra da bu arsayı sat-, satmış. Buna göre Ali Bey'in bu arsa satışından elde ettiği karı sormuş bize canlar. Şimdi öncelikle bakın üç bin liraya aldığı bir evi üç bin iki yüz liraya satıyormuş. Yani üç bin liralık bir maliyette iki yüz T L kar varmış canlar. Şimdi dört yüz elli bin liraya aldığı, dikkat edin. Bakın bununla bunun arasında yüz elli kat vardır. E karda da yüz elli kat oynayacaktır. Yani üç bin liralıkta iki yüz lira kar ediyorsa dört yüz elli bin liralıkta bakın bunu yüz elli ile çarptığınız zaman otuz bin lira kar yapacaktır. Yani canlar artık dört yüz elli bin liraya aldığından otuz bin lira kar edecekseniz evi sattığınızda bakın dört yüz seksen bin lira artık, e, paramız olmuş olacak. İşte bu parayla da gidip arsa alıyor. Dikkat edin bakın. Şimdi arsada da şöyle bir durum var. yirmi bin lirada beş bin T L kar olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bakın bunda da bunun arasında ne kadar, e, kat var dikkat edecek olursanız iki yüz kırk kat vardır canlar.
Tamam mıyız? Bakın ee, bir yanlışlık yapmayalım. yirmi dört pardon yirmi dört kat vardır. Bununla bunun arasında yirmi dört kat var. E o zaman karda da yirmi dört kat oynayacaktır. Yani yirmi dört ile beşi bir çarpalım yüz yirmi. Bakın üç tane de sıfır eklediğinizde en son sizin elde edeceğiniz kar yüz yirmi bin T L'dir. Beşinci sorumuzda bir tüccar bir malı yüzde altmış zararla kırk sekiz liraya, başka bir malı ise yüzde altmış karla doksan altı liraya satıyormuş. Bu iki alışverişte kar zarar durumu nedir diye sorulmuş. Canlar bakın önce şu ürünümüzü bir hesaplayalım. Buna biz yüz x'lik bir maliyet diyelim. yüzde altmış zararla satıldığında kırk x'e satıyoruz demektir. Yani bu kırk sekize eşitmiş. X'imiz buradan kırk sekiz bölü kırk gelecek. sekiz ile sadeleştirdiğimizde altı bölü beş. Şimdi biz maliyetimizi hesaplayabiliriz. yüz x demiştik ya, x yerine de altı bölü beş yazıyorum. Şunlar sadeleşsin. Yani aslında yüz yirmi liraya mal ettiğimiz bir ürünü kırk sekiz liraya satmışız. Zararı hesaplamak için de yüz yirmiden kırk sekiz çıkarttığımızda yetmiş iki T L'lik bir zarar mevcut. İkinci ürünümüze baktığımızda bunun da maliyetine yüz Y diyelim. yüzde altmış karla, yani canlar yüz altmış Y'ye satıyormuşuz. doksan altı liraya denk geliyormuş bu. Y dediğimiz doksan altı bölü yüz altmış olacaktır. on altı ile bir sadeleştirelim. Burası altı olacak, burası on olacak. iki ile de sadeleştirdiğimizde üç bölü beş olacak. Bizim maliyetimiz yüz Y'yi de hatırlayın. Y yerine üç bölü beş yazıyorum. Bunlar sadeleşti. Şurada yirmi kaldı. altmış T L'lik bir maliyet varmış. Biz bunu doksan altı liraya satmışız. Yani burada da otuz altı T L'lik bir kardan bahsediyoruz. E canlar yetmiş iki T L zararımız vardı. otuz, otuz altı T L'lik zarar bunun otuz altısını kapatabilir. Ama hala otuz altı lira zararda olmuş oluruz. Altıncı sorumuz iki bin on dokuz M S Ü'de gelmiş bir sınav sorusu. Aşağıda içindeki fındık ezmesinin net ağırlığı iki yüz gram olan bir kavanoz fındık ezmesi verilmiştir. Bu fındık ezmesini üreten firmaya ürünün şekeri çok fazla diyen eleştiriler geldiği için firma diğer olarak tanımlanan maddelerin miktarını değiştirmeden şeker miktarını yüzde yirmi azaltıp fındık miktarını arttırarak aynı ağırlıkta yeni bir fındık ezmesi yapmayı planlamıştır. Buna göre firma yeni yapacağı fındık ezmesindeki fındık miktarını yüzde kaç arttırmalıdır diye sormuş. Şimdi canlar bakın dikkat edin, iki yüz gramlık bizim e, ürünümüzde bunun yüzde yetmişi fındıkmış. Önce fındık miktarını ve şeker miktarını bir bulalım. Bakın e, şu sıfırlar gittiğinde yüz kırk gram fındık olduğunu görebiliyoruz. Daha sonra yine iki yüz gramın yüzde yirmi sekizi Bakın gördüğünüz gibi elli altı gramda şeker varmış. Canlar önce bu miktarları bulduk. Şimdi diyor ki bakın olan şeker miktarını yüzde yirmi azaltacağız. Yani bakalım ne kadar azaltacakmışız. Bunlar sadeleştiğinde bire beş, elli altı bölü beş azaltılacakmış. Tamam mıyız? Azaltılacak. Yani biz bu azalttığımız miktarın yerine de fındık ekleyeceğiz. Çünkü bize ne demiş bakın, e, fındık ezmesinin ağırlığı değişmeyecek. Aynı yine ağırlıkta üreteceğiz. O zaman biz şekerden bu kadar azaltıyorsak bu kadar da fındık eklememiz lazım. İşte bunu yüzdeye çevirmemiz isteniyor bizim. yüz kırk gramlık fındığa biz elli altı bölü beşlik bir arttırım yapacağız. Yüzde ne kadara denk geliyor diye bakıyoruz. İçler dışlarımızı yaptık. yüz çarpı elli altı bölü beş eşittir yüz kırk çarpı soru işareti. Şunlar sadeleşsin. Burada yirmi kalsın. Şu sıfır şunu götürsün. Bununla da bu gidince dört olsun. Bakın iki ile dördü çarpınca soru işareti buradan sekiz gelmiş olacaktır. Yedinci sorumuzda A liraya alınan bir ürün yüzde yirmi karla, B liraya alınan bir ürün yüzde beş zararla satılıyormuş. Bu iki ürünün satışından yüzde beş kar edildiğine göre A ile B arasındaki bağıntı sorulmuş bize. Canlar şimdi A ürünü yüzde yirmi karla satılıyormuş. B ürünü de yüzde yirmi zararla satıldığı için eksi B çarpı beş bölü yüz diyeceğiz. Çünkü bunun zararının eksisini buraya yazıyoruz. Bunun totali sattığımız ürünler A artı ve B e, totalinde yüzde beş kar etmişiz. Bakın bu yüzler gidecektir canlar. Tamam mı? Hepsi ortak paydada olduğu için. Şimdi ne oldu bakın orası? yirmi A eksi beş B eşittir. Bunu içeriye dağıtalım. beş A artı beş B oldu. Bunu buraya gönderdik. Bunu da buraya gönderdik. E, on beş A eşittir on B dedik. Her tarafı beşe bölersek üç A eşittir iki B olacaktır. Yani cevabımız Bursa şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda tanesi yirmi kuruştan alınan bir ürünün iki bölü beşi taşıma sırasında kırılıyormuş. Canlar biz beş adet aldığımızı düşünelim. Kesrimize rahat bölünsün diye. Tanesini yirmi kuruştan aldıysak bizim maliyetimiz bakın yüz kuruşmuş. Şimdi bunların iki bölü beşi taşıma sırasında kırılıyor. Yani iki tanesi kırılınca geriye üç adet kalmış oluyor ya. Kalan ürünler de kırk kuruştan satılmış. Yani bizim cebimize giren yüz yirmi kuruşmuş. E bakın yüz liraya mal ettiğimiz üründen yirmi lira kazanmışız. Yani yüzde yirmi kar varmış.
Dokuzuncu sorumuz iki bin yirmi bir T Y T'de gelmiş bir sınav sorusu. Bir pizza dükkanının internet sitesinden seçtiği pizzaları sipariş etmek isteyen bir müşteri ödeme ekranına geldiğinde aşağıdaki mesaj ile karşılaşıyormuş. Değerli müşterimiz, size özel bir teklifimiz var. Bu siparişi mobil uygulamamızı kullanarak vermeniz durumunda dokuz T L daha az ödeyeceksiniz. Bu mesajdan sonra aynı pizzalar için mobil uygulama üzerinden sipariş veren bu müşteri internet sitesinden sipariş verdiğinde ödemesi gereken toplam tutara göre yüzde on beş daha az ödeme yapmıştır. Buna göre son durumda müşterinin pizzalar için ödediği toplam tutar kaç T L'dir diye sorulmuş bize. Canlar bakın şöyle basit bir mantık yapabiliriz. Şimdi burada para birimi olarak ne kadar az ödeyeceği söylenmiş. Burada da yüzde olarak ne kadar az ödeyeceği söylenmiş. Şimdi yüz birimlik bir üründe on beş lira az ödeyecekmiş. dokuz lira az ödediği bir ürün ne kadar olabilir acaba diye böyle basit bir oran orantı kurabilirsiniz. Bakın on beş çarpı soru işareti, biz üç ile sadeleştirelim. Bunu da sadeleştirelim, yirmi. Bakın soru işareti altmış T L geldi. Aslında tutar altmış T L'ymiş. dokuz T L daha az ödeyince elli bir lira ödemiş oluruz. Son sorumuzdayız canlar. iki bin on sekiz T Y T'de gelmiş bir sınav sorusu. Arif bir tarifte e, taş, e, yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının yüzde yirmi oranında azaldığını, kurutulmuş mısırın ise patlatıldığında ağırlığının yüzde on oranında azaldığını okumuştur. Sonra bu oranlara uygun olarak yedi yüz yirmi gram patlamış mısır elde etmek için yeterli miktarda yaş mısır satın almıştır. Arif aldığı yaş mısırın tamamını kurutup patlattıktan sonra istediği miktardan daha az patlamış mısır elde etmiş ve bu durumun tarifteki bir hatadan kaynaklandığını, yüzde yirmi olarak yazılan oranın aslında yüzde otuz olması gerektiğini fark etmiştir. Buna göre Arif'in elde ettiği patlamış mısır miktarı kaç gramdır diye sormuş bize. Şimdi burada yapmamız gereken olay şu. Öncelikle biz şurayı bir anlamlandıralım. Tamam mıyız? Mesela yüz x'lik yaş mısır aldık diyelim. Bu kuruyunca yüzde yirmi azalıyor ya, seksen x kalıyor. Bu kuru mısırda patlatılınca da yüzde on oranında azalıyormuş. Bakın seksen x'in yüzde onunu alırsanız sekiz x yapar. sekiz x azalınca yetmiş iki x'lik ortaya bir patlamış mısır, e, gramı çıkıyor.
Şimdi diyor ki bu oranlara uygun yedi yüz yirmi gram patlamış mısır elde etmek istiyormuş. Yani biz bunu yedi yüz yirmiye eşitleyelim. X buradan on gelecek. Yani aslında bin gramlık, bakın bin gramlık yaş mısır aldığında yedi yüz yirmiye ulaşabiliyormuş. Burada şimdi söylediği olay şu. bin gramlık yaş mısır şimdi kurutulacak. Bakın normalde yüzde yirmi e, yazılan hatalı oran doğru olması gereken yüzde otuz. Yani kurutulduğunda yüzde otuz bir azalma yaşayacak. Bakın bunun yüzde otuzunu aldığınızda yedi yüz grama düşmüş olacaktır. Ve patlatıldığında da yüzde on oranında bir azalma olacak. Yani bunun yüzde onunu alırsanız bakın dikkat edin. yetmiş gramlık bir azalma olacaktır. yedi yüzden yetmişi çıkarttığımızda da altı yüz otuz gram olmuş olacaktır.